Yeni bir G Q Garaj'dan herkese merhaba. Ben Sezer Savaşlı. Hemen yanında gördüğünüz bugünkü konuğum e, Sinan Hamamsarılar ama siz onu pek çok ismiyle tanıyorsunuz internetten. Bir tanesi Tat Dedektifi, bir diğeri Burger Haritası.
Herkese selamlar.
Ama ben bu çok kimlikli Sinan arkadaşımın bugün e, burger haritası olan kimliğinden faydalanmak için e, burada bekliyorum.
Bunu kabul ederek geldim ben de.
<laughs> Teslim oldum ona kendisi. Uzun süredir sözü vardı. E, çünkü ben genelde bu tip ihtiyaçları senaryolar üzerinden tanımlıyorum. Benim de bir senaryom vardı ve Sinan'a dedim ki o senaryoya bir hamburger tarifi uydurabilir misin?
Senin senaryon burger yemek. <laughs>
Tamam, o, o evet, ana senaryom o. Ama hangi şartta burger yemek istiyorum ve sen hangi burgeri yapıyorsun da ilgileniyorum şu anda.
Şahane.
Ee, biz bildiğiniz üzere Venduro'yla e, ormanda kamp yapıyoruz. Motora bindikten sonra o kamp alanında yemek yeme ihtiyacı hissediyoruz. Ve oğlan çocukları bir araya geldiğimizde hamburger bizim için e, bütün oylamalarda birinci çıkan yemek oluyor. Fakat hepimizin bir diğer ortak yanı da e, kabiliyetlerimiz çok limitli yemek yapma konusunda. E, yanımızda bir Sinan olsaydı hiç sorun olmazdı tabii.
Yan, yanınızda bir de e, yemek yapan birini götürerek bu sefer işi nasıl çözeriz?
Harika olurdu. Evet, ona da motora binmeyi öğretmemiz gerekiyor. O yüzden sen çok iyi bir adaysın. Ee, bu, bu duruma özel, yani bizim gibi kabiliyeti limitli olan diye kibarca söyleyeyim. Ee, oğlan çocukları bir araya geldiğimizde bize öyle bir hamburger tarifi göster ki biz onu kendimiz de yapabilelim dedim. O da e, şu anda bizle o tarifini paylaşacak.
Şimdi elimden geldiğince basit bir tarif ve elimden geldiğince kolay bulunabilir malzemelerle bir şey yapmak istedim. Ee, tarifi yaparken de aslında şöyle bir basitliği var. Ee, aslında tek pişireceğiniz şey, ekmekten bahsetmiyorum. Ekmeği ben çünkü evde yaptım, getirdim. Tereyağlı bir ekmeğim var, brioche. Benim kendi kanalımda var. İsteyenler gidip bakabilirler.
Süper.
Ee, normalde işte karamelize soğan, soğan marmelatı ya da işte ızgara edilmiş soğan burgere insanlar yakıştırıyorlar. Okey, ama mesela alan dar olabiliyor. Her şey aynı anda pişirmek problem olabiliyor. O yüzden soğanı burgerin sosunun içine koyacağım. Burgerin sosunu da e, biraz protein ihtiyacına e, hizmet etsin diye yumurtayla beraber remulat sos diye bir sos var. E, pek çok kokteyl sosunun aslında kardeşi diyeyim. Remulat sosa benzeyen e, haşlanmış yumurtayla bir sos yapacağım. E, üç birim mayonez var. iki birim ketçap var. bir birim acı sos var. Sosun tarifi öyle. E, Bir yumurtam var. Ee, yumurtanın toplam hacmi kadar da turşu doğrayacağım içine. Salatalık turşusu, kornişon ve soğanı dediğim gibi çiğ doğrayarak içine çok ince ince, küçük küçük sosu karıştıracağım. O sırada da senden yardım isteyeceğim bunu soyman için. Ve bir e, yapabileceğin en güzel iş.
Elbette.
Ondan sonra tavayı ısıtacağız ve köfteleri pişireceğiz.
Harika. O zaman ben de sana bir güzellik yapıyorum.
Hadi.
Arabada bugünler için tasarladığım
Ne çıkacak?
raf. Benden ne çıkar abi? <laughs> Benden raf çıkar.
Hadi canım. Abi dur o zaman ben şunu hemen hemen şöyle koyayım. Orta...
Benim tek gösterebileceğim şey bu sana.
Tamam, benim ortalık açıldı. Benim için daha iyi bir çalışma alanı oldu. Süper. Ben başlıyorum.
Sana pırıl pırıl bir yumurta getirdim.
Teşekkür ederim. Benim burgerde dikkat ettiğim diğer bir konu da bazı şeylerin dokusunun farklı olması. Yani yumuşak bir ekmek, yumuşak bir burger köftesi, böyle ipek gibi bir sos aslında çok sevmiyorum. Bazı şeylerde böyle hissedilebilir dokular olursa, mesela ekmeğin kızarmış olması öyle bir şey.
Hı. Hı hı.
Ya da köftenin e, en azından bir tarafını böyle kızartıp sertleştirmek öyle bir şey. E, bu sosta da böyle ipek gibi bir sos olmayacak. Ketçap, mayonez ve acı sos zaten kendisi yumuşak. Ama içine koyduğum diğer malzemeleri dediğim gibi farklı boylarda ve farklı dokularda olduğu için şaşıracağız.
Süper. Yani rendeden geçirdiğinde çok sıvı, homojen bir şey elde ediyorsun ama sen onu istemiyorsun.
Aynen.
Tam tersi parçacıklı ve değişik boyutlarda bir şeyle.
Aynen.
Evet.
Senden ocağımızı yakmanı rica edebilir miyim bir taraftan?
Tabii ki. Bir ocak mı iki ocak mı ihtiyacım var?
Bir tane kafi. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Ben bu burgeri normalde evde yapıyor olsaydım ekmekleri önceden bir tostlardım ya da burgeri pişirirken tostlardım. Ama alan dar ve hani yapabileceğimi düşündüğüm için köfteleri pişirirken bir yandan da üstünde ekmekleri ısıtacağım.
Hı hı.
Tostlamayacağım ama ısınacaklar.
Süper.
Dolayısıyla soğuk bir burger ekmeği yemeyeceğiz.
Okey.
Sosu kendi başına sabah kahvaltısında <laughs> Ye, ye, yiyen arkadaşlarım oldu diyeyim.
<laughs> Şey yerine granola, granola gibi.
Konuyu şöyle yapmayayım. Çok fazla karıştırmayayım.
Tamam, isim de verme, belli olmaz çünkü.
İsim, aynen.
<laughs>
İsim de vermeyeyim. Sen bunu karıştırır mısın?
Ya yine tam bana göre bir iş verdi.
Aynen. Yine, yine bir görev verdim.
Mükemmel.
Bunu da içine attım. Alttan böyle girerek hepsi birbirine karışsın.
Okey, bunu, bu tekniği çimento karıştırmaktan biliyorum. Çimentoya da suyu kattığımda aynı bu şekilde karıştırıyorum.
Tuzla karabiber. Sadece burgeri tatlandırmak için yoğurmadığım köfteye, sadece şekil verdiğim, daha doğrusu yoğurmadığım kıymaya, sadece şekil verdiğim kıymaya böyle tuzla karabiber koyup tatlandıracağım. Çünkü eğer burger köftesini yoğurursam, burger köftesi bizim evde yaptığımız normal köfteler gibi bir köfte değil. Onun dokusunun bir tık daha farklı olması gerekiyor.
Tavanın altını her zaman orta üste ayarlıyorum ki çok yüksek olursa yanıyor.
Hı hı.
Eğer e, ısısı az olursa da pişmiyor. Öyle bir durum var. Ortanın üstü olması da dışında bir kızarıklık yaratıyor. İçi de pişkin oluyor. Oralara geldim şu anda. Bu burger şöyle bir burger olacak. Ee, dana döş, dana kaburga, fazla yağlı kısmından özellikle bu kıymayı çektirdim. Ee, normalden daha fazla yağlı olduğu için yağ salacak. Ben yağ fazla gördüğüm zaman bir kere bir yağını dökmeyi planlıyorum ki bir kızarıklık versin ama ondan sonra sanki yağda kızartıyormuşuz gibi de köfteyi yakmasın.
Hı hı. Hı, anladım.
Hadi ben başlıyorum. Tamam.
Tamam kızım, tamam. Sana da var. Sana da var. Senin payını ayırdık. Tamam.
Şunu şöyle koydum. Şimdi ben ne demiştim? Ekmeklerim tereyağlı. E, onları tostlamayacağım ama ısıtacağım demiştim.
Hı hı.
Kendi
Yağını ziyan etmiyoruz. Kritik konu.
en azından bir dokundurup ne olduğuna ne bittiğine bir bakmak lazım. E, bu arada çok bırakmayın çünkü bütün yağı da çeker. O zaman da ekmekler yenmeyecek gibi olur.
Hı.
Bunu birkaç defa yapacağım ki e, hem sıcak olsun hem de yağını çeksin. Türkiye'de çok kullanmıyorlar ama Londra'daki ki dünyadaki burger başkentlerinden biri olarak geçer. E, Londra'daki burgerciler dana ilik koyuyorlar kıymaların içine.
Hı.
Daha yoğun tat versin diye. E, biz de şimdi onu böyle taklit etmiş gibi bir şey olduk.
Simüle ediyoruz.
Aynen öyle. Güzel.
Aa, kokusu bile harika. Mesela bizde ormanda şöyle bir şey vardır. Herhangi bir ürüne, eşyaya ya da bir gıdaya ormanda ihtiyaç olursa kendi aramızdaki espri ormandaki borsadaki değerinin çok daha yüksek olduğuna dair bir şeyimiz var.
<laughs>
Geyiğimiz var. Mesela birisi su isterse ama pahalı. Benzin isterse ama çok pahalı. Ama mesela bir kamp ortamında böyle bir hamburger yapabilen birisi olsa aramızda kesinlikle geçimini bundan sağlardı yani.
Bu arada biz şu anda bunu bir gaz sistemiyle yapıyoruz ama eğer mangalda yapmak isteyenler olursa bu mangalda yapmak için en azından bizim kullandığımız formül fazla yağlı ve pişirirken islendirir.
Hı hı.
Ee, benim burada tavsiyem sadece dana döş kullanmaları ve yağ oranını böyle yüzde yirmilerde tutmaları. Bunun yağı yüzde otuz beş civarı. Özellikle böyle seçtim. Birazdan göreceksin neden olduğunu.
Hı hı.
Çünkü tavada yaparken bir kıtır tabaka oluşmasını istiyordum. Tek sebebi oydu. Mangalda yaparken o kıtır tabaka çok oluşmuyor. Yap.
Galiba bahsettiğin kıtır yüzey buydu.
Tam olarak buydu. Görenlerin bir kısmı anlayacaklardır. Ee, Adana kebap yaparken Hazırladığın kebap kıyması neyse ha gayret ona yakın bir kıyma yaptım. Ama şimdi şöyle bir şey yaptım. Dışı kullandığımız tava sebebiyle Maillard reaksiyonuna uğradı ve e, protein amino asit yanarak şu üstünde gördüğümüz ve bizim ısırırken demin bahsettiğim doku hikayesi var ya, o kıtır dokuyu verdi. Şimdi içi pişiyor. Ee, dışını kıtır hale getirdik. İçini normal pişiriyoruz. Birazdan peyniri verdikten sonra da hatta ekmeği de son bir kez koyacağım. Ekmek yumuşak. Arada sos böyle hafif ipeksi ama arada taneleri olan bir şey olacak. Köftenin dışı çıtır, tekrar yine kıtır bir tabaka ve içi yumuşak.
Ve içi yumuşacık. Hmm.
Dolayısıyla damağın sapıtıp beynine aa ne oluyor ya?
Evet, error ver- verecek bey. <laughs>
Bu yağ oranında bir köfte için e, bir tarafı üç dakika pişirip diğer tarafı tekrar üç dakika pişirip sonra tekrar bir bir döndürüyorum. Çok yanmasını da istemiyorum. Yağ, yani şu yağ birikintisi sebebiyle sanki yağda kızaran bir köfte yapıyormuş gibi, kuru köfte yapıyormuş gibi bir şey olmasın.
Hı hı, hı.
üç üç bir bir. Dolayısıyla senden bir şey rica edeyim mi? Ekmekleri teker teker şuralara bir üçer beşer saniye gösterir misin yine?
Teker teker.
Aynen, teker teker.
Bir. Arada çaktırmadan ekmek eksiltirsem
<laughs>
uyandırmayın.
Yağ, yağ dalmış ekmekten hiç problem olmaz. Elin korkak alıştı mı? Arada kaçırabilirsin de.
Ama yağ dalmış elden problem olabilir. <laughs>
Bir kez daha çeviriyorum.
Tahmin ediyorum galiba.
Ekmeklerin altına üstüne, altına az, üstüne daha çok.
Hı hı.
Altına bir tatlı kaşığı, üstüne iki tatlı kaşığı gibi.
Şunu şöyle yıkayayım. Üst taraf zengin.
Ben burger yaparken peynir kullanmayı sevenlerden. O yüzden her birine iki dilim atıyorum. Ve son bir şey yapacağım. Böylelikle peynirler de erimiş olacak. Şimdi ekmekleri artık tek tek tabaklara koyabilirsin. Sen bir alt koy, ben köfteyi koyayım.
Hemen. Bence iyi bir ikili olduk. Bunu fabrikasyon işe çevirebiliriz.
Yürür. Evet, son birleştirme sende. Koyarsın ya. Bu arada burger rahat yenebilen bir şey ve rahat yenmesi gereken bir şey. Dolayısıyla böyle çok yakışıklı olacak diye bir şey yok. Üstüne istediğin gibi kapatabilirsin. Yanlarından akarsa da mis gibi yersin.
O zaman bu anı tadını çıkararak
Bence iyi gitti.
bir de hep şunu yapmak istemişimdir.
<laughs>
Pöşkürtme. Yemek programı olduk.
Vendro Mutfak Youtube kanalına hoş geldin. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey bulmamız lazım artık.
Güzel oldu ya.
Abi bu hamburgerin bir adı var mı?
Sen koy.
Adını sen koy.
Tam olarak öyle.
Ama adını sen koy.
Bence kamp burger yakışır yani.
Kamp burger güzel. Bence de. Çünkü herkes için bu kampı ifade eden bir şey olması gerekiyor.
Evet, protein de yüksek.
Yapması kolay.
Yapması net kolay.
Malzeme listesi çok kabarık değil. Yanında alıp gidebileceğin gibi.
Kesinlikle değil.
Tarifini senin kanalından da çok kolay bulabilecekleri.
Aynen öyle. Aynen.
Konuşurken yutkunma şeyi geldi birden de.
Çünkü çok güzel kokuyor.
Evet tamam.
<laughs>
Aslında biraz sizin için sonu oluyor. Bizim için bir miktar daha devam edecek. Ee, ama o bölümü sizle e, paylaşarak canınızı sıkmak istemiyorum. Ee, o yüzden e, Sinan'a huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir tarifle bilgilendirdiği ve kamplarımıza e, neşe kat- kattığı ve her kampta da kendisini anacağımız için, aynen kamplara burger seviyesine çıkaran adam için çok teşekkür ederim.
Kamplara burger kültürünü aşılayan adam. <laughs> Eyvallah.
E, bize konuk olduğun için de çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun. Ben teşekkür ederim.
E, bir sonraki G Q Garaj videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.